Kısa bir reklam arasının ardından yeniden sizlerle beraberiz. Evet, konuğumuzu uğurladık ve ben de bugün sizlere balı günlük beslenmemize nasıl ilave edebiliriz? Balın ve arı ürünlerinin kilo verme üzerindeki etkileri neler? Onlardan bahsetmek istiyorum. Özellikle çocukluk döneminde arı sütü kullanımı çocuklarda boy, kilo, zeka gelişimini desteklemeye yardımcı. Yine iştah sorunları yaşayan çocuklar için de belli dönemlerde belli arı ürünlerini kullanmanın faydaları bilimsel çalışmalarla yine kanıtlanmış. Yine aynı şekilde metabolik sendrom ve bağışıklık için doğanın bir mucizesi olarak ifade ettiğimiz propolisin düzenli kullanımı hem alerji gelişiminde hem de bağışıklık sisteminin düzenlenmesinde, viral enfeksiyonların gelişiminin engellenmesinde doğrudan etkili olabilmektedir. Özellikle 6 aylık süreli propolis kullanımının birçok aslında sağlık problemini engelleyebileceğine veya bağışıklığı güçlendirebileceğine, düzenli kullanım ve uygun dozlarda iyi sonuçlar alabileceğimize yönelik sonuçlarımız var. Arı ekmeği son yıllarda gündemde olan bir arı ürünü. Bu bol probiyotik içeriğiyle birlikte özellikle infertilite tedavisi görenler, üreme sağlığının desteklenmesini isteyenler ve doğurganlığın artmasını isteyenler için %100 kullanımının tavsiye edildiği bir ürün. İnfertilde de arı ekmeğiyle birlikte yine arı sütünün de beslenmede eklenmesi, diğer besin bileşenleriyle birlikte kullanılması olumlu sonuçlar vermekte. Normal arılar arı sütüyle beslendiğinde nasıl ki süper arılara dönüşüyor, bizim de süper belki bir metabolizmamızın olması, bağışıklığımızın ve sağlık kalitemizin iyi olabilmesi için günlük yine ortalama arı sütünün belli dozlarda kullanımının iyi sonuçlar verebileceğini biliyoruz. Yine kalp damar hastalıklarında arı sütünün iyileştirici veya hastalığın gelişimini engelleyici özellikleri olduğunu söyleyebiliriz. Kilo problemi yaşayanlar, insülin direnci olanlar, kan şekerini dengelemek isteyenler için de yoğurtlu propolisli ara öğünler, ara öğün alternatifleri tercih edilebilir. Ne yapabiliriz? Kiloya göre, boya göre belli oranlarda propolisi bir kase kadar yoğurtla veya taze sıkılmış bir bardak meyve suyuyla veya bir bardak kefirle karıştırarak tüketebiliriz. Aynı zamanda düzenli propolis ve diğer arı ürünlerinin kullanımının da sağlığı ve bağışıklığı olumlu anlamda geliştirdiğini görüyoruz. Balın sağlığa faydaları saymakla bitmez biliyorsunuz. Doğanın bir mucizesi olarak adlandırıyoruz bu ürünleri. Dolayısıyla belli bir kullanım ve porsiyon önerisinin de olması gerekiyor. Günlük ortalama bir tatlı kaşığı kadar balı ılımlı dozlarda kullanabiliriz. Kalp sağlığı üzerindeki etkilerinden bahsettik. Özellikle arı sütünün. Diyet yaparken balı nasıl tüketebiliriz? Özellikle bazı tarifler görüyoruz. Böyle fırına giren, işte pişen ballı kek tarifleri gibi. Oysa ki balı sıcak bir şeyin içerisinde karıştırmak çok doğru değil. Ne yapmamız gerekiyor? Örneğin yulaflı bir kase hazırlayacağız ve bunun üzerine bir tatlı kaşığı kadar bal, meyveler, yulaf, efendim kefir veya süt eklediğimizde bir tatlı kaşığı kadarını geçmemeye çalışacağız. Balı yine hastalık zamanlarında biraz tarçınla, zencefil ve zerdeçalla kullanabiliriz. Bağışıklık üzerindeki etkisini artırabiliriz. Ama ne diyoruz? İyi, sağlıklı ve dengeli bir beslenmek Beslenmeyi sürdürebilmek için, sağlıklı bir yaşam tarzını geliştirebilmek için her şeyin dengesi önemli. Tek başına bir ürünün mucizesini beklerken diğer besin bileşenlerini de düzenli olarak tüketmek gerekiyor. Zira bal antiviral, antifungal, antimikrobiyal, efendim antioksidan birçok özelliğe sahip. Bu da ne demek oluyor? Hastalıkların gelişimini engelleyebilir ama beslenmemizin temelinde genel olarak meyve ve sebzelerin, süt ürünlerinin, et ürünlerinin, tahılların, tam tahılların tüketilmesi bu özellikleri olumlu yönde destekleyecektir. O yüzden ne yapıyoruz? Yeterli dengeli beslenmenin yanında arı ürünlerini de ekliyoruz. Efendim Elif Melek'le Baştan Başa'nın bugün de sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yine saatler tam 12.00 gösterdiğinde Beyaz TV ekranlarında buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıkla kalın, arı gibi çalışın, sağlıklı kalın.